Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî alleme bil kalem ve allemel insane mâ lem ya'lem. Ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiyâi vel murselîn. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hayrul hadisi kitabullah ve hayrul hedyi hedyu Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrul umuri muhtesatuhâ ve kullu muhtesetin bid'a ve kullu bid'atin dalale ve kullu dalaletin finnâr. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allemtena ve zidna ilmen nafi'an ve elhakna bis salihin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli dostlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kur'an-ı Kerim'den Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yirmi sekizinci sırada nazil olmuş olan Tin suresinin tefsirini yapacağız bu dersimizde inşallah. Ee, Peygamber Efendimiz'e yirmi sekizinci sırada Mekke'de nazil olmuş olan ve Peygamber'in peygamberliğinin üçüncü yılında bir bütün olarak nazil olmuş olan Tin suresi, Hazreti Ebu Bekir'in cem ettirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'de doksan beşinci sıraya yerleştirilmiştir. Suretü Tin Mekkiyetün, Tin suresi Mekki bir suredir ve ayatuha semanin ve sekiz ayetten meydana gelmektedir. Birinci ayette tin kelimesi kullanıldığı için bu sureye Tin suresi ismi verilmiştir. Beyne yedi sureti, surenin takdimi Suretü Tini Mekkiyetün. Tin suresi Mekki bir suredir. Ve hiye tualicu mevduayni barizeyni huma. Evet, iki önemli konuyu ele almaktadır bu sure. El evvelü, birinci konu tekrimullahi celle ve ala linnev'il beşeriyyi. Allah Teala'nın insan cinsine e, önem vermesi ve onu değerlendirmesi, ona değer vermesi konusu e, anlatılmaktadır bu surede. İkinci olarak efsani mevdu'ul imani bil hisabi vel ceza. Hesap ve cezaya iman konusu bu surede işlenmektedir.
İbtedeet es-suretü, bu sure başlamıştır. Bil gasemi, yeminle başlamıştır. Bil bukail mukaddeseti, mukaddes beldelere, topraklara yeminle başlamıştır. Vel emakinil müşerrafeti ve şerefli yerlere, mekanlara yeminle başlamıştır. Elleti, öyle şerefli yerler ki hassahallahu Teala bi inzalil vahyi fiha, o beldelerde Allah Teala vahyi indirmeyi hususi olarak o beldelere has kılmıştır. Ala enbiyaihi ve rusulihi, peygamberlerine ve elçilerine o beldelerde vahyi indirmeyi hususi kılmıştır. Şanı yüce olan Allah ki o beldeler de vehiye Beytül Makdis'i, Beytül Makdis yani Kudüs, Kudüs'teki Beytül Makdis'tir. Ve Cebelü't Tur ve Sina Dağı'dır. Ve Mekketül Mükerreme ve Mekke-i Mükerreme'dir. Ala ennallah Teala, şanı yüce olan Allah kerreme el insane, insana değer vermiştir. İnsanı değerli kılmıştır. Fehalakahu fi ecmeli suretin ve insanı en güzel, en mükemmel bir surette yaratmıştır. Ve ebda'a şeklin ve şeklini Allah Teala şahane kılmıştır. Ve idâ lem yeşkur nimeten nimete rabbihi, şayet insan Rabbinin kendisine bahşetmiş olduğu nimete şükretmezse feseyuraddu ila esfeli derekatil cahimi, cehennemin en derin e, derekelerine, en alt seviyelerine gönderilecektir. Nitekim bu hakikatleri Yüce Allah şu ayetlerde ifade etmektedir. Ve tini ve zeytuni, incire, tin incir demek, incire ve zeytine yemin olsun ki ve turi sinine, evet, e, o mukaddes dağa yemin olsun ki, yani Hazreti Musa'ya vahiy inmiş olan o mukaddes dağa yemin olsun ki ve hâzel beledil emin, bu güvenilir ülkeye, beldeye yemin olsun ki şeklinde bu hakikatlere Yüce Allah ifade etmektedir. Ve vebbehat el kafire, vebbeha, vebbeha yüvef, yüvebbihu, kınadı, kınıyor demek. Ve vebbehat el kafire, kafiri kınamıştır.
Ala inkarihi lil ba'si ve nüşuri, tekrar dirilme ve haşrolmayı inkar ettiği için kafiri kınamıştır. Ba'de tilkel delailil bahireti, o açık seçik delillerden sonra e, tekrar dirilişi ve haşrolmayı inkar ettiği için kafiri kınamıştır. Elleti tedullu ala kudreti rabbil alemin, ki o deliller, o açık saçık seçik deliller e, alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'ın kudretini göstermektedir, gücünü göstermektedir. Fi halqihi lil insani fi ahseni şeklin, insanı ve ecmeli suretin, insanı en güzel surette ve en güzel şekilde yaratmış olan Yüce Allah'ın gücünü ve kudretini göstermektedir. Ve e, bu hakikati de Yüce Allah şu ayette ifade buyurmaktadır. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي ahseni takvim. Andolsun ki biz insanı en güzel bir surette yaratmışızdır. Evet. Ve hatemet bi beyani adlillahi bi isabetil müminine ve ikabil kafirine. Hatemet bitmiştir sure. Bi beyani adlillahi, Allah Teala'nın bi isabetil müminine, müminlere sevap vermesi ve ikabil kafirine, kafirleri de cezalandırmasını açıklamak suretiyle bu sure sona ermiştir. Fema yukezzibuke, seni badu, yani bu açıklamalardan, bu beyanlardan sonra bir dini, dini yalanlama, yalanlamana sebep olan nedir? Seni dini yalanlatan nedir? Eleysallahu bi ahkemil hakimin, şanı yüce olan Allah hüküm verenlerin en mükemmeli değil midir? Ee, ve fiha takrirun lil ceza, cezanın kararlaştırılması söz konusudur bu ayetlerde. Ve ispatun lil meadi, tekrar dirilişe ve tekrar diriliş ve hesabı ispat etmek söz konusudur. Evet, ayetlerden ayetlerde geçen kelimelerin manalarını El-Luga başlığı altında açıklayalım. Tur-u Sinin, evet, huve cebelü tur ellezî kellemallahu aleyhi Musa. Evet, Sina Dağı Musa Aleyhisselam'ın Allah'la konuştuğu dağdır. Üzerinde Allah'la konuşmuş olduğu dağdır. Ve mana sinin, sinin kelimesi ise el mübarek, mübarek anlamına geliyor. E, takvim, takvim kelimesi ise tadil, e, düzgün, düzeltmek, mükemmel manasında. Yugalu gavvemel ude, ağacı düzeltti. Ey addelehu ve cealehu müstakimen, onu doğru kıldı, düz kıldı manasındadır. Ve gavvemehu eddehru, zaman onu düzeltti, doğrulttu. Cealehu müttezinen hasifer re'yi, görüşü doğru olan, isabetli olan bir insan haline getirdi manasındadır. Aklı ve görüşü, düşüncesi düzgün olan bir insan haline getirdi manasına geliyor. Memnun kelimesi ise memnun maktuun, kesilmiş anlamındadır. Eddinü, eddin kelimesi el ceza'u, ceza anlamına gelmektedir. Ma'huzun min dane, dane fiilinden alınmıştır. Bimana caza, evet, karşılığını verdi, cezalandırdı anlamındadır. Ve minhul hadisü şerifu, hadis-i şerifte de bu kelime şöyle kullanılmıştır. Kema tedinu tudanu, ey kema tef'alu tucza, yaptığının karşılığını mutlaka alacaksın anlamındadır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Vettini ve zeytuni, incire ve zeytine yemin olsun ki, evet, vettini ve zeytuni, incir ve zeytine yemin olsun ki, hâzâ gasemun, bu bir yemindir. Ey uksimu bittini ve zeytuni, evet, incire ve yemine, incire ve zeytine yemin ediyorum anlamındadır. Li bereketihima, her ikisinin de bereketli olması sebebiyle ve azimi menfaatihima, her ikisinin de faydasının çok büyük olması sebebiyle. Gâle İbn Abbas'in, Abdullah İbni Abbas bu ayetle ilgili şöyle demiştir. Hüve tinukum ellezî te'kulûne, o sizin yemiş olduğunuz incirdir. Ve zeytunukum ellezî tasirûne minhu zeyte, evet, kendisinden e, yağ çıkartmış olduğunuz e, zeytiniz, zeytininizdir. Bu şekilde açıklamıştır Abdullah İbni Abbas. E, ve gâle İkrime, İkrime de bu ayeti kerimeyi şöyle açıklamıştır.
Akseme Teala bi menabiti tini ve zeytuni. Allah Teala incir ve zeytinin yetişmiş olduğu yere yemin etmiştir. Fe innet tine, zira incir yenbütü kesiren bi Dimeşka. Dimeşk'ta yani Şam'da çoğunlukla yetişir. Ve zeytunu, zeytun, zeytin ise bi Beytil Makdis, genelde Kudüs'te, Beyt-i Makdis'te yetişir. Evet, dolayısıyla ve huve el azharu, açık seçik olan mana budur. Ve yedullu aleyhi, nitekim bu manaya delalet etmektedir. Bu manayı göstermektedir. Ennallah Teala atafe aleyhil emakine, nitekim bu ayetlerden sonra bazı mekanları atfetmiştir, getirmiştir şanı yüce olan Allah. Onlar da Cebelü't Tur, Sina Dağı'dır. Vel beledül emin, güvenilir beldedir. Feyekunu kasemen bil buka'il mukaddeseti. O zaman bunlar mukaddes beldelere yemin anlamındadır. Elleti şerrefehallahu Teala bil vahyi ve risalati semaviyeti. Nitekim bu yerleri şanı yüce olan Allah Teala vahiy indirmek ve semavi risaletleri, peygamberleri göndermek suretiyle şerefli kılmıştır. Ve turi sinine ey ve uksimu bil cebelil mübareki. Mübarek dağa yemin ediyorum anlamındadır. Ellezî öyle bir mübarek dağdır ki kellemallahu aleyhi Musa. O dağın üzerinde Allah Teala Musa aleyhisselamla konuşmuştur. Ve huve Tur Sin, Sina. Sina dağıdır. Tur kelimesi dağ anlamına geliyor. Tur Sina, Sina dağı anlamındadır. Zü şeceril kesiri, ağacı çok olan anlamındadır. El hüsnül mübarek, yani güzel ve mübarek anlamındadır. Galel hazinu, hazin de şöyle demiştir. Sümmiye sinin ve Sina, Sinin veya Sina olarak isimlendirilmiştir bu e, mukaddes dağ. Li hüsnihi, güzelliği sebebiyle ve li kevnihi mübareken ve mübarek bir belde olması sebebiyle ve küllü cebelin fihi eşcarun müsmiratün, üzerinde çok meyveli ağaçlar bulunan her dağa yüsemma Sinin ve Sina, Sinin ve Sina ismi verilir.
Ve hâzel beledül ve hâzel beledül emin, evet bu güvenilir beldeye yemin olsun ki ey ve uksimu bil beledil emin. Evet, güvenilir beldeye yemin ediyorum. Yani burada güvenilir beldeden kasıt Mekketül Mükerremetü, evet Mekke-i Mükerremedir. Elleti ye'menu fiha men dehaleha ala nefsihi ve malihi. Evet, oraya, o beldeye, o ülkeye giren insan nefsine, canına ve malına güven içerisinde olur. Ki kavlihi Teala, aynı şu ayet-i kerimede olduğu gibi evelem yarav, onlar görmezler mi, görmediler mi? Enna cealna haramen aminen, biz haramı güvenilir bir yer kıldık. Ee, ve yütehattafun nasu min havlihim, insanlar onun çevresine ne yapmaktadırlar? Toplanmaktadırlar. Galel Alusiyyü, Alusi şöyle demiştir. Hadihi, hadihi aksamun bibuqain, bibuqain mübareketin şerifetin ala ma zehebe ileyhil kesirune. Birçok alimin ifade ettiği gibi bu ayet-i kerimelerde şerefli ve mübarek beldelere yemin vardır. Yemin edilmiştir. Fe emmel beledül emin, ayette beledül emin olarak yemin edilen yer fe Mekketül Mükerreme, hamahallahu, Allah Teala korusun, Mekke-i Mükerremedir. Bila hilaf, bunda asla ihtilaf yoktur. Ve amma Tur-u Sinin, Tur-u Sinin ise fel cebelüllezî kellemallahu Teala Musa aleyhi. Evet, üzerinde Hazreti Musa ile konuşmuş olduğu, Allah'ın konuştuğu dağdır. Ve yugalu lehu Tur-u Sina, aynı zamanda bu dağa Sina Dağı da denilmektedir. Ve emmet tin ve zeytun, evet incir ve zeytine gelince, ayette yemin edilen incir ve zeytine gelince, ferruye an Katadete, Katade'den rivayet edildiğine göre ennel murade bihima cebelani, bu iki ikisinden yemin edilen bu iki şeyden kasıt iki dağdır. İki dağdır. Ehaduhuma bi Dimeşk, o dağlardan biri Şam'dadır, Dimeşk'tadır. Ve thani, ikincisi ise bi Beytül Makdis, Beytül Makdis'tedir, yani Kudüs'tedir. Ve ana bittini ve zeytuni, evet bu ayet-i kerimelerde tin, incir ve zeytinden kastedilen e, e, Münbiteyhima, yani o e, incir ve zeytinin ağaçlarının yetiştiği yere yemin edilmiştir. Ve gıyle denildi ki el muradu bihima, burada e, bunlardan kastedilen eşşeceranil marufani, iki bilinen ağaçtır denilmiştir. Ve huve kavli İbni Abbas ve Mücahit, bu da Mücahit ve İbni Abbas'ın görüşüdür. Vel garadu minel gasemi, peki bu yeminlerden maksat nedir? Niçin yemin edilmiştir? Bitilkel eşyail, bu şeylere yemin edilmesinin maksadı nedir? El ibane an şerefil bukail mübareke, mübarek beldelere ve onların şerefini açıklamak için yemin edilmiştir. Ve ma zahara fiha minel hayri vel bereketi, zira oralarda hayır ve bereket ortaya çıkmıştır. Bi bi'setil enbiyai vel murselin, peygamberlerin peygamber olarak o beldelerde, o ülkelerde gönderilmesi sebebiyle. Ve kâle İbn-i Kesir'in, İbn-i Kesir şöyle demiştir. Zehebe ba'dul eimmeti, bazı imamlar şöyle bir görüş ifade etmişlerdir. İlâ enne hâzihi mahallun selâsün, bunlar üç mahaldir, üç yerdir. Be'asallahu fi kullin minha nebiyyen murselen, bu üç yerde Allah Teala üç tane peygamberi göndermiştir. Min e, ulil azmi, ulul azm sahibi olan peygamberleri Allah Teala göndermiştir. Ashab-ı şerâil kibar, büyük şeriat sahibi olan peygamberleri, ulul azm peygamberleri bu yerlerde Allah Teala göndermiştir. Fel evvelü, birincisi mahalletü't tin ve zeytun, evet, incir ve zeytin bulunan e, mahaldir, yerdir ki orada vehiye Beytül Makdis, Beytül Makdis'tir. Elleti be'asallahu fiha İsa aleyhisselam, ki orada Allah Teala İsa aleyhisselam'ı peygamber olarak görevlendirmiştir. Ve thani, ikinci yer Tur-u Sinin, evet, ve huve Tur-u Sina, Sina Dağı, Sina Dağı'nın bulunduğu yerdir. Ellezî kellemallahu aleyhi Musa İbni İmran, evet, Musa İbni İmran'ın Allah Teala ile konuştuğu dağdır. Ve thalisu, üçüncü, üçüncü yer ise değerli arkadaşlar, El Beledül Emin, güvenilir ülkedir, beldedir. Ellezî men dehalehu kâne aminen, o beldeye, o ülkeye giren kişi güven içerisinde olur.
Ve huvellezî erselallahu fihi Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem. O belde de Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in Allah Teala'nın peygamber olarak görevlendirdiği Mekke-i Mükerreme'dir. Ve kad zükira fi ahirit Tevrati hadihil emakin hadihil emakinu selasetü. Nitekim Tevrat'ın sonunda bu üç mekan zikredilmiştir. Ca'allahu min turi Sina. Evet, Allah Teala Sina Dağı'ndan gelmiştir. El cebelellezî kellemallahu aleyhi Musa, üzerinde Hazreti Musa ile Allah'ın konuşmuş olduğu dağ ve eşraka min Sa'ir, yani Cebeli Beyt-il Makdis, Beyt-i Makdis'in dağıdır. Oradan doğmuştur. Ellezî ba'asallahu minhu İsa, İsa Aleyhisselam'ı peygamber olarak gö- göndermiştir. Şanı yüce olan Allah. Vestalene min cibali Faran, Faran dağlarından da, yani Cibalü Mekke, Mekke dağlarından da elleti erselallahu minha Muhammeden, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i peygamber olarak göndermiştir. Fe zekerahum bihasebi tertibihim bizzamani. Allah Teala bu ayetlerde bu peygamberleri zamanları itibariyle sıralamıştır, tertip etmiştir ve zikretmiştir. Ve akseme bil eşrefi, önce şerefli olan yere yemin etmiştir. Sümmel eşref minhu, ondan daha şerefli olan yere daha sonra yemin etmiştir. Sümme bil eşref minhuma, sonra da o iki yerden daha şerefli olan yere Allah-u Teala yemin etmiştir. Evet, ve cevabul kasemi, evet, yeminin cevabı ise huve kavluhu, şanı yüce olan Allah-u Teala'nın şu kavli şerifidir. Lekad halaknel insane fi akse, fi ahseni takvim. Andolsun ki biz insanı en mükemmel bir surette, en mükemmel bir şekilde yarattık buyurmuştur. Şanı yüce olan Allah. Ey lekad halaknel halakna, şüphesiz ki biz yarattık. E, cinsel insanı, insan cinsini, insan nevini fi ahseni şeklin, en güzel şekilde yarattık. Muttasıfen bi ecmeli ve ekmeli sıfatı, en mükemmel, en güzel sıfatlarla muttasıf olarak yarattık. Min husni sureti, ve şekli güzel olarak yarattık. Ve intisabil kâmeti, evet, boyu e, güzel bir şekilde ve tenasübül a'da, uzuvları da organları da birbiriyle uyum halinde olarak yarattık.
E, müzeyyinen bil ilmi vel fehmi, ilim ve anlayışla süslenmiş olarak yarattık. Vel akli ve, ve temyizi, evet, akıl ve seçip ayırma e, kabiliyetiyle yarattık. Ve nutku vel edebi, evet, konuşma ve e, terbiye ve edep, edeple yarattık. Gale Mücahidün, nitekim Mücahid şöyle demiştir. Ahsenet, e, e, ah, e, ahseni takvim, ahseni takvim, ahseni sureti, yani şekil olarak en güzel surette anlamındadır. Ve ebda'u halkın, yaratılışı çok şahane bir biçimde yarattık anlamındadır. Sümme radadnahu, sonra onu çevirdik. Esfele safiliğin, yani aşağıların aşağısına indirdik anlamındadır. Ey sümme enzelna derecetehu, sonra insanın derecesini indirdik. İla esfeli safiliğin, aşağıların aşağısına insanın derecesini indirdik. Neden? Li ademi kıyamihi bi mucibi ma halaknahu aleyhi. Evet, yaratmış olduğumuz o efendim görevini gereği şeklinde yerine getirmediğinden dolayı, vazifesini yerine getirmediği için, yaratılış gayesine uygun hareket etmediği için onu aşağıların aşağısına indirdik anlamındadır. Haythu lem yeşkur nimeten, zira halakna lehu fi ahseni suretin, en güzel surette yarattığımızdan dolayı bu nimete insan şükretmedi. Velem yestamil ma hassasnahu bihi minel mezaya fi taatina. Evet. Velem yestamil, kullanmadı. Ma hassasnahu bihi minel mezaya, ona vermiş olduğumuz özellikleri, ona has kıldığımız özellikleri fi taatina, bize itaat etmede kullanmadı. Yani ona vermiş olduğumuz e, yetileri bize itaat etmede kullanmadı. Felidalike, bundan dolayı e, senerudduhu ila esfeli safilin, onu aşağıların aşağısına göndereceğiz. Ve hiye, e, o, o aşağıların aşağısı da cehennemi, cehennemdir. Allah muhafaza buyursun. Gale Mücahit vel Hasen, Mücahit ve Hasen esfelü safiliğini şöyle açıklamıştır. Esfelü derekatin nar, yani cehennem ateşinin en e, alt dereceleri anlamında açıklamıştır. Vakale Dahhak, Dahhak da şöyle demiştir. Ey radednahu ila erzelil umur. Yani onu ömrün, yaşın en insanın zelil olduğu ve en efendim gücünün, kuvvetinin azaldığı en yaşlı seviyeye iade ettik manasındadır. Ve huve el heremu bade şebab, gençlikten sonra yaşlılık çağıdır, ihtiyarlık durumudur. Ve daf badel kuvve, kuvvetten sonra insanın zayıf hale düşmesidir. Galel Alusiyyü, Alusi şöyle demiştir. Vel mütebadiru mines siyakı, bu ayetlerin siyakından akla ilk gelen el işara ila haletil kafir yevmel kıyame, kıyamet gününde kafirin haline işaret edilmiştir. Ee, ve ennehu seyekûne ala akbehi suretin ve ebşaiha, zira kafir olan insan o kıyamet gününde, hesap gününde en çirkin surette, en kötü şekilde olacaktır. Bade en kâne ala ahseni suretin ve ebdaiha, evet, dünyada en mükemmel bir şekilde surette olmasına rağmen bu güzellikten sonra kıyamet gününde, hesap gününde en çirkin, en kötü bir surette olacaktır. Evet, bugünkü dersimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz değerli arkadaşlar. İnşallah kaldığımız yerden itibaren gelecek dersimizde devam edeceğiz. Yani altıncı ayetten itibaren devam edeceğiz inşallah. Subhanekallahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente. Estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.